Aman dikkat Can, yavaş.
Tamam.
Yavaş yavaş. Acele etmeyin.
Tamam anne.
Dikkat. Merdivene dikkat. Dikkat.
Gel bakalım. Uzat ayaklarını da Elif. Uzat, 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 uzat. Heh.
Ver o montu sen bana.
Elif. Dur.
Çöz çöz, aferin. Ay sen de ne hale geldin sarı gelinim. Güzel yüzlüm benim.
Anne, dedem nerede?
Bilmiyorum. Sabah erkenden çıkıp gitmiş. Naciye'ye bile bir şey dememiş. Akşam da ağzını bıçak açmamış. Öyle kukumav kuşu gibi düşünüp durmuş. Oğlum, hadi sen de git bir elini yüzünü yıka, bir kendine gel.
Olur olur, iyi olur. Elif bak bir şeye ihtiyacın olursa söyle, tamam mı?
Aa, oğlum ben buradayım. Hadi kızım dinlen sen, dinlen. Bana bak Elif. Oldu bu iş, gözümüz aydın.
Emin misin?
Tabii eminim. Ben oğlumu tanırım. Eğer en küçük bir şüphesi olsaydı bir dakika durmaz o yer cücesinin yanına giderdi.
Ay en çok da şu hamilelik saçmalığından kurtulduğuma seviniyorum. Oh rahatladım böyle.
Şşt kızım, yerin kulağı vardır. Hem sen bir an evvel hamile kalmaya bak. Hazır Can bu babalık fikrine iyice ısınmışken.
Can! Can yalan söylüyorlar. Elif hamile bile değil. Ayşegül abla, Can abi arıyor.
Dedeciğim alır mısın bir saniye? Efendim Can.
Ayşegül, ben seni aklımdan çıkartamıyorum. Bak söylediklerini aklımdan çıkartamıyorum. Ben bu şüpheyle yaşayamam. Hemen buluşmamız lazım seninle.
Tamam. Sizin oradaki parkta buluşalım.
Tamam.
Her şeyi anlat kızım. Her şey gün gibi ortada zaten.
Anne.
Heh, Can açsan söyleyeyim mi Naciye'ye bir şey hazırlasın?
Yok ben çıkıyorum.
Nereye Can?
Biraz işim var. Geç kalmam merak etme.
Hani tanıyordunuz oğlunuzu? Hani en ufak bir şüphesi olsa durmazdı? Ne yapacağız şimdi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oturalım mı? Ayşegül bak ben kafayı yiyeceğim. Niye böyle bir şey yaptın?
Hala yaptığımı düşünüyorsun yani, öyle mi?
Sizi gözümle gördüm Ayşegül.
Ne gördün Can? Ne gördün? Yerde yatan bir Elif ve hiçbir şey anlamayan bir Ayşegül.
Ayşegül inan bana şu an en çok sana inanmak istiyorum ben. Ama ben de çocuğumu kaybettim. Anlamaya çalış beni.
Çıldıracağım. Can, ortada bebek falan yok. Bebek falan yok.
Bu yalanı söyleyecek kadar çok mu seviyorsun sen beni?
Can, sen hayal dünyasında yaşıyorsun. Elif seni öyle zehirlemiş ki. Ya ben seni şu anda ne desem inandıramam.
Sen Elif'i kötülemek için mi geldin buraya?
Sen niye geldin buraya? Elif'i ne pahasına olursa olsun savunmak için mi?
Ayşegül o benim karım. Ve daha yeni bebeğini kaybetti. Sen nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun?
Karın.
Seni ararken kendimi kaybetmekten yoruldum. Bulduğumu zannettim de kendimden ayrı düştüm. Bu garip bir veda olacak çünkü aslında hep içimdesin. Ne kadar uzağa gitsem de gittiğim her yerde benimlesin.
Alo Murat. Dediğin gibi hemen evlenelim.
Söylenecek söz yok.
29 Şubat'a gün alalım.
Gidiyorum ben.
Ben hazırım.
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp koşmak içimde var. Hoşça kal. Biraz su, biraz yeşillik, her yer benim evimdir.
Ayşegül.
Taşırım dünyayı sırtımda, her dil benim dilimdir. Ama söylenecek söz yok. Gidiyorum ben. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp gitmek içimde var. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.